Lübnan'ın içine müdahale eden katliamcı yaklaşımları görerek bizim önümüzdeki çeyrek asır içerisinde karşı karşıya kalma ihtimalimizin olduğu bu tehditleri bize yöneldiğinde sıfır etkisinin olması ve tam zıttı biz bunları başladığı yerde ortadan kaldırabilmemize yönelik yapay zeka devrimi odaklı, yapay zeka devrimi odaklı çok hızlı bir modele ihtiyacımız var. O nedenle bu geçiş sürecinde Sayın Erdoğan'ın liderliği Türkiye'nin çöken küresel sistemin ardından kurulacak küresel sistemde etkin, güçlü olabilmesi yolunda Türkiye'nin bu süreci Sayın Erdoğan liderliğinde istikrarlı ve güvenli bir şekilde geçmesi gerekiyor. O nedenle bizim 31 Mart seçimleri üzerinden söylediklerimiz Türkiye'nin neye ihtiyacı var sorusunun cevabına yöneliktir. O nedenle birilerinin oturup doğrudan halk ayaklanması planladığı, birilerinin doğrudan halk ayaklanması planladığı, doğrudan Sayın Cumhurbaşkanımızı ölümle tehdit ettikleri, ölümle tehdit ettikleri bir süreçte Türkiye'nin bağımsızlıkçı yaklaşımlarına asla tahammüllerinin olmadıkları bir süreçte bizim içeride halk ayaklanması hayalinin peşinde koşanların sosyolojik olarak bulabilecekleri bütün alanları kapatmamız lazım.